Selamlar arkadaşlar. Canlı yayına devam ediyoruz. Ebru Gündeş, tebrik ediyoruz Ebru Gündeş'i. E, mutluluklar diliyoruz kendisine ve eşine. E, bu bizim bir insani görevimiz ve Ebru Gündeş'le yaklaşık e, otuz senelik tanışıklığımızın e, getirdiği bir görev her şeyden evvel. Ebru Gündeş'in ilk sahneye çıktığı, ilk ünlü olarak sahneye çıktığı günde e, bir gazeteci olarak oradaydım. İlk albümünü yapmak için e, çaba gösterdiği zaman da kendisiyle ilk röportajı yapan e, gazeteciydim. Avrupa'ya çıktığı zaman e, turneye yine e, yanında gazeteci olarak ben vardım. Ebru Gündeş'le yıllar öncesine dayanan bir tanışıklığımız, bir arkadaşlığımız. E, kendisinin Bodrum sahnesinde bundan dört sene evvel dinlemeye gittiğimde e, Yalıkavak'taki Günay'da e, söylediği, çok teşekkür ediyorum kendisine bir kez daha. Yıllar öncesine dayanan bir dostluğumuz, arkadaşlığımız, ahbaplığımız e, var. Ve Ebru Gündeş dördüncü evliliğinde e, yaptığı, dördüncü evliliğinde yaptı. E, beyefendi ne iş yaptığını söyleyelim, söyleyelim öncelikle. Beyefendi e, Dubai merkezli büyük bir e, firmanın patronu. Ne yapıyor bu firma? Savunma sanayinde üretim yapıyor. Savunma sanayinde e, satış yapıyor e, ve yazılım firması var beyefendinin aynı zamanda. E, orada da bilgisayarlar için e, dijital e, ürünler, yazılımlar üretiyor ve dünyanın her tarafına pazarlıyor Dubai'den. Murat Osman Özdemir çok da genç kendisi. Ebru Gündeş arasında kimine göre yedi, yedi yaş fark var, kimine göre sekiz yaş fark var. Ebru Gündeş e, hayatının en mutlu, en mutlu günlerinden birini yaşadı ve e, bu beyefendiyle Dubai Konsolosluğu'nda, Dubai'de, Dubai e, Başkonsolosluğumuzun kıydığı bir nikahla evlendi. E, Ebru Gündeş'in şahidi, beyefendinin şahidi kimdi? Notlarım e, bir dakika bakıyorum, hemen söyleyeceğim size. Ve e, Sabah gazetesinde Sabah gazetesinde ilginç bir haber var. Sabah gazetesinin iddiasına göre Ebru Gündeş'in eşi e, hanımını hanımını e, boşarken e, hanımına pardon Boşarken hanımına yanlış yaptı. Ee, Sabah gazetesinin haberine göre ve hanımına e, adeta adeta bir plan e, dahilinde bir planla hareket ederek karısına ticari sıkıntı yaşadığını söyleyip Temmuz iki bin yirmi üçte, Temmuz iki bin yirmi üçte geçtiğimiz Temmuz yani karısı Selin Kabaklı kağıt üstünde boşanmaya ikna etti. Ve ancak birlikte yarış, yaşamayı sürdürdüler. Birlikte yaşamayı sürdür, sürdürdüler ve hatta Murat Özdemir karısının doğum günü için Kasım ayında İstanbul Ulus'ta bir restoran kapattı. Verdiği partide Ebru Yaşar'ı ve Günel'i sahneye çık- çıkardı. Şarkıcı Günel. Şarkıcı Günel detayı çok önemli. Neden şarkıcı Günel? Çünkü e, bu beyefendi Murat Osman Özdemir'in Ebru Gündeş'le ilişkisi olduğu iddia ediliyordu ve karısının kulağına da bu gelmişti. Ancak Murat Osman Özdemir Günel'i sahneye çıkararak, yani Ebru Gündeş'in bir yerde e, Günel'le arasında geçenler Reza Zarrab olayı, Reza Zarrab'ı Ebru Gündeş Günel'den alıp e, Günel'in evlenmek üzereyken Günel'in elinden alıp evlendiği e, medyada çok yer almıştı, biliniyordu. Ve dolayısıyla Ebru Gündeş'le Günel'in kanlı bıçaklı olması, Ebru Gün tabiri caizse e, Günel'in e, Osman Bey tarafından, Murat Osman Özdemir tarafından eşinin doğum gününde sahneye çıkarılması, yani Ebru Gündeş'ten çok uzağım benim. Ebru Gündeş'e ilgim yok. Bak o kadar uzağım ki ben Günel'i sahneye çıkarıyorum senin doğum gününde e, savunmasını düşündürttü. Ve sosyal medyada da o düğün, o pardon doğum günü, o görkemli doğum günü, e, Ebru Yaşarlı ve Günel'li doğum günü sosyal medyada da aile fotoğraflarıyla paylaşıldı. Yani Osman Bey karısına sen benim eşimsin, biz bir aileyiz. Bundan iki üç ay evvel, daha üç ay evvel böyle bir görüntü verdi karısına. Karısıyla böyle bir birliktelik ortaya koydu. Hiç de yani karısından boşanacak, karısından gidecek, onu ortada bırakacak bir koca gibi değildi. Ancak iddialara göre boşanma bir ay önce gerçekleşti. İddialara göre bir ay önce gerçekleşti ve bir ay sonra da evlendiler. Bir ay sonra da Ebru Gündeş'le e, boşanmanın üzerinden bir ay geçtikten sonra da Murat Osman Özdemir evlendiler. Ebru Gündeş'in Dubai'de neden yaşadığı da anlaşıldı. Çünkü beyefendi Dubai merkezli bir iş yapıyor. Dubai'de yaşıyor. Ebru Gündeş de çocuğum için Dubai'ye gidiyorum dedi ama gittim yerleştim çocuğumun istikbali okumak eğitimi için dedi ama E, hepimizin aklına geliyordu. Pek çok eğitim için daha e, uygun alternatifler var. İşte İngiltere var, Amerika Birleşik Devletleri var, parası olan insan için Fransa var, Hollanda var, Almanya var. Neden Dubai? Neden bir Arap ülkesi? Anlaşıldı ki e, beyefendi düzenini bozamaz çünkü işi orada, üretimi orada, satış merkezi orada. Ebru Gündeş için e, çocuğuyla beraber oraya gidip yerleşmek daha kolay oldu demek ki sevgilisinin yanına. E, Murat Bey'le Ebru Gündeş'in, Murat Özdemir'le Ebru Gündeş'in ilişkisinin e, iki yılı aşkın süredir e, sürdüğü de iddia ediliyor. Meğer Sabah gazetesi şöyle yazdı, bakın, meğer karısını kandırıp evlenmiş yazdı ve olayın skandallar silsilesi olduğunu iddia etti Sabah gazetesi de. E, Murat Özdemir'in boşandığı eşi de Selin Kabaklı, e, kendisi iki bin iki yılı best model. Ey Rabbim, gördüklerimi sen de gördün, duyduklarımı sen de duydun. Ben susup kenara çekiliyorum. Yol senin, hiza senin, kul senin, ceza senin diye e, göndermeli bir paylaşım yaptı önceki gün ve e, ve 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 büyük yankı buldu Ebru Gündeş'in bu son evliliği. Ebru Gündeş'in hayranları, Ebru Gündeş'in fanları, Ebru Gündeş'in kıskanıldığını, mutluluğunu çekilemedi, çekemeyenler olduğunu, onun mutlu olmasını çekemeyenler olduğunu söylüyorlar. Ve Ebru Gündeş'in hakkı değil mi mutlu olmak? Ebru Gündeş evlendi diye neden insanlar tepki gösteriyorlar? Evlenemez mi diye sevdikleri sanatçıyı savunuyorlar. Bu arada astrolojiye danışalım. Astrolojiye danışmadan olmaz. Bir aşk varsa ortada, bir erkek kadın ilişkisi varsa astrolojide de ne diyor acaba? Astrolojiye göre Venüs ile Mars Kovada. Venüs ile Mars Kovada olunca ne oluyormuş? Her şey hızlı başlayıp hızlı bitermiş. Hayda! Buyur buradan yak şimdi. Yani Ebru Gündeş'in aşkı hızlı başladı, ilişkisi, evliliği hızlı başladı, hızlı mı bitecek yani? Böyle şey var mı yahu? Yani e, ve bazıları da diyor ki, bazıları da diyor ki, ha şunu söyleyeyim, nikahı Dubai Başkonsolosu Onur Şaylan kıydı. Faruk Özbek Ebru Gündeş'in şahidiydi. Okan Küfeci ise Damat Bey'in, Murat Osman Özdemir'in şahidiydi. Murat Osman Özdemir'in üçüncü evliliği. İlk evliliğinden iki tane çocuğu var. İkinci evliliğinden yeni boşandığı karısından da bir tane kızı var. Hepsini Allah bağışlasın. Ve iddialara göre Ebru Gündeş hamile. İddialara göre Ebru Gündeş hamile. Ee, ancak e, bunu kendilerinin tabii ki doğrulaması gerekiyor. Ee, bu konuda henüz Ebru Gündeş'ten bir açıklama yok. Ve Ebru Gündeş, Ebru Gündeş yaptığı Bir açıklamada, bir açıklama yok dedim ama aslında bir açıklama yaptı Ebru Gündeş. Ebru Gündeş özel hayatıyla ilgili e, hiç konuşmadı. Raza Zarrab'dan boşanırken de hiç konuşmadı. E, e, hiç konuşmadı. Avukatı e, onun yerine hakimle konuştu. Avukatı dosyaya, dilekçeye koydu. E, Ebru Gündeş özel hayatıyla ilgili ilk kez açıklamayı dün e, kendi Instagram sayfasından yaptı, story'den yaptı. Mutluluğumu paylaşan herkese teşekkür ederim dedi. Ebru Gündeş'in açıklaması sadece bu kadardı. Ve Ebru Gündeş Dubai'de evinden davul zurnayla alıp, orası Ebru Gündeş'in evi, gelin evinden alınır ya davul zurnayla. O gördüğünüz videodaki, o gördüğünüz mekan, çıkış yaptıkları yer Ebru Gündeş'in evi. Arkasından da bir bayan e, su döküyor. Yüzünü göremedim ama Ebru Gündeş'in menajeri olma ihtimali çok fazla. E, ve arabayla giderken, üstü açık arabayla giderken nasıl da el sallıyor değil mi? Ebru Gündeş çocuk gibi ne kadar mutlu. E, evet. Fakat ben, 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 ben arkadaşlar Ebru Gündeş gibi bizim bağrımızdan çıkan, bu topraklarda e, doğup büyüyen, bu topraklarda her anlamda serpilip büyüyen, e, star olan, şöhret olan Ebru Gündeş'in ve e, eşinin, değerli eşinin, sevgili eşinin e, Türkiye'de yaşayıp Türkiye'de bu izdivacı, bu evliliği yapmalarını e, daha doğru olacağını düşünürdüm, isterdim, bilirdim. E, öyle olsaydı daha iyi olurdu. Türkiye'de düğün yapsaydı. Türkiye'nin suyu mu çıktı? Neden elin Dubai'sinde evlenirsiniz? Neden oralarda yaşamayı tercih edersiniz? Tabii ki keyif sizin, zevk sizin. E, ama e, Ebru Gündeş acaba artık evlendikten sonra sahneye çıkmayacak mı Türkiye'de? Ebru Gündeş artık konser vermeyecek mi? Ebru Gündeş her zaman o program yaptığı Şişli'deki ve onun Ankara'daki şubesinde, Çeşme'deki şubesinde, Bodrum'daki şubesinde artık program yapmayacak mı? Ebru Gündeş yazın o otelde, Side'deki oteldeki yıllardır ama yıllardır yaptığı konserlerini yapmayacak mı? Bu başka bir e, videonun konusu olabilir. Bunu başka bir videoda konuşabiliriz. Peki arkadaşlar, beğendiyseniz beğen yapın. Abone değilseniz abone olun. Allah mutlu etsin Ebru.